İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün çok güzel bir renkle geldim ve oyamız da o kadar güzel olacak inşallah. Mora yakıştırabildiğim renkler bunlar hanımlar. Dilerseniz sarı yerine krem de kullanabilirsiniz. İplerim leylak, yazmamın markası ise Cenk marka. Daha önce bir sıra zürafamı yaptım ve hemen modelimizin yapımına geçelim. Hanımlar şöyle ipimi her zamanki gibi ilk zürafaya sabitliyorum. Şuradan bakın zürafamın üzerine tutuyorum. Zürafadan batıyorum. Bu ipim iğnemin üzerinde kalıyor. Alttakini bir iki kere dolayıp şöyle çekiyorum. Bu şekilde ipimi sabitlemiş oldum. Biraz bu şekilde kaldıralım. İpim üstte kalıyor. Alttakini çift doladım. Bir tane zürafa. Aynı şekilde ilerleyelim. Bir tane daha. Ve bir tane daha. Şimdi bir tane atlıyorum. Hemen şuraya biraz daha iri bir zürafa oluşturdum. Şuraya batıyorum. İpimi üzerine atarak geriye gidiyorum. Tam başa bu şekilde. Burada ipim üstte kalıyor. Alttakini tek doladım. Burada bir tane pırpırımı oluşturdum. Tepeye çıkıyorum. Şuraya batıp aşağı iniyorum. Tekrar şuraya batıp yukarıya çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Yukarıya şöyle ve aşağıya. Bu şekilde bir tane yaprağımı oluşturdum. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batıyorum, yukarıya çıkıyorum. Şöyle. Hanımlar tepede bu boyutta bir tane pırpırımı yaptım. Şuraya batıp aşağı indim. Zürafa yapalım. Arasına dilediğimiz kadar zürafa yapabiliriz.
Dediğim gibi arasını dilediğiniz kadar açabilirsiniz. İsterseniz yirmi tane zürafa yapabilirsiniz. Ben hemen sayı vereceğim. beş, on, on üç tane zürafa, bir tane atlıyorum. Şöyle tekrar şuraya yaptığımız gibi bir tane daha yaprağımızı yapalım. Bir pırpır tepeye çıkıyorum. Tekrar aşağı, tekrar tepeye, tekrar aşağı. Bu şekilde aralarına istediğimiz kadar zürafa yaparak devam edip gelelim. Hanımlar bu şekilde altını yaptım. Şimdi üst modelimize geçelim. Bu arada üstüne istediğimiz gibi model yapabiliriz. Çoğu modele uygun bir e, alt. Şimdi bakın pırpırımın tam ortasına ipimi sabitliyorum. Şöyle İpimi sabitledim. Şimdi şuraya batarak bir tane küçücük bir pırpır yapıyorum. Hemen çeviriyorum şöyle. Şuraya batıyorum, pırpırımın sağına şöyle sıkıyorum. İki kat oldu. Tekrar çeviriyorum. Şöyle Hanımlar tekrar çevirelim. Şöyle tekrar bunu çeviriyorum. Bakın bu şekilde yaptım. Hanımlar şimdi aynı şekilde bir tane daha yapalım. Bir tane küçük pırpır. Şöyle çevirdim. Çok sıkmayalım bu şekilde. Düzeltiyorum. Hanımlar şu son yapacağımız, şöyle düzelteyim. Bunu biraz geniş yapalım. Şöyle. Bu arada kaç tane olduğunu sayamadım. bir, iki, üç, dört, beş, bir. Bu da beş. Aynı şekilde bir tane daha yapalım. Ben bunu biraz dar yaptım. Biraz daha geniş yaparsak daha güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle yine bir pırpırımı yaptım. Biraz zahmetli bir iş. Çünkü biraz sıktığınız zaman model komple bozuluyor. Ya da biraz gevşek bıraktığınız zaman model bozuluyor. Şöyle düzelterek devam ediyorum. Tekrar çeviriyorum. Hanımlar şimdi tam ortalayalım. Şöyle elimizle düzeltelim. İlkini biraz büyük yaptım. Sıkıntı değil. Şöyle bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum veya dördüncüye şöyle aşağı iniyorum.
Şuraya bir tane pırpır çeviriyorum. Tekrar çeviriyorum. Çevirince de elimizden bu şekilde düzeltelim. Tekrar
Anne. Bu işte.
son olarak şöyle bitirdim.
Ha?
Burada ipimizi düğümleyip keselim. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Biraz biri küçük biri büyük oldu ama sırıtmadığı sürece modelde sıkıntı yok hanımlar. Şimdi bir tane mor da yapalım. Gelelim. Hanımlar bu şekilde diğerlerini de yaptım. Gayet güzel oldu. Ötüden sonra daha da kusursuz olacağını düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İğne Oyalarım Kerime kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.